War Soccer Champs'te Altınordu kariyerimizin dokuzuncu bölümünden hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber Altınordu kariyerimizde ilk defa Şampiyonlar Ligi havasını koklayacağız. Evet, elemelerle Şampiyonlar Ligi ikinci tur elemesiyle başlıyoruz. Zaten görüyorsunuz burada e, Karagümrük maçından sonra Şampiyonlar Ligi elemelerimizi oynayacağız. Ve bugün bölümde, bu bölümde hedefimiz Şampiyonlar Ligi gruplarına kalmak olacak ve Şampiyonlar Ligi gruplarına kalırsa Şampiyonlar Ligi maçlarını e, tek tek oynayacağız arkadaşlar. Tabii tadını çıkara çıkara oynamamız gerekiyor. Hedefimiz Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kalmak olacak bu bölümde. Onun dışında altı nokta bir milyon euromuz var. Kaleye bir oyuncu lazım mı? Onu size söylemiştim. Burada Pereto'yu alalım. Buraya Alvarez'i alalım. altı nokta dokuz, altı nokta bir milyon euroya daha doğrusu. Ee, öneri istedim. Çok fazla öneri gelmedi ama problem yok açıkçası. Ben e, Sommer'i açıkçası gözüme kestirdim arkadaşlar. yetmiş beş seksendi galiba. Transfer listesi değil. Yann Sommer ne kadar olabilir? Yani paramın yettiği kadar vermeyi düşünüyorum. otuz yedi gerçi çok fazla ya. Şöyle ben bir dört çok mu düşük olacak ya? Çok temiz. Sommer'e dört milyon euroya bağladık arkadaşlar. Dev transferimizi, önemli bir potansiyel, önemli bir tecrübe. Heh, tamam, potansiyel nereden çıktı lan? iki milyonmuş bu arada. üç milyona da alabilirmişiz. Şimdi onun dışında bomba transferler düşünüyorum burada. Büyük bir risk almayı. Ama şöyle transfer listesine baktığımızda iki milyon euroyu aldık. Evet, sizlere göstermek istediğim, e, oyun dışında baktım. Potansiyelli oyuncularımızdan bir tanesini satıp buraya büyük bir risk alıp futbolculardan tecrübeli futbolcu almayı düşünüyorum. Bizim Forest Savio güzel gelişmeye devam ediyor. Barci'yi satmayı düşünmüyorum. Barci çok daha üst düzey seviyede olabilir. Savio gösterdiği emeklerden dolayı teşekkür ediyoruz. Gelelim transfer listesine. Gel bakalım. Savio. Eline emeğine sağlık. Şampiyonlar Ligi'nde bize tecrübe lazım koçum. Ve Savio'yu satıyoruz. Çok büyük bir değişime gidiyoruz. yirmi iki milyon euroya Savio'yu sattık. Transfer listesine geliyoruz. yetmiş beş seksen yen arası artı otuz iki basıyoruz. Kimler mi var? Kimler kimler var arkadaşlar? Onam nereye gitti bu? Aa, çıkmadı. Böyle miydi ya? Evet, ilk oyuncumuz Karim Benzema. Hayırlı olsun diyelim mi? bir nokta altı milyon euro abi Karim Benzema'mızı alıyoruz. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Dev transfer. Bu bölümün en büyük ikinci transferi çünkü bir tanesi birazdan gelecek. Hazır mısınız?
Evet, yetmiş beş seksen yaş arası transfer listesi, bir saniye. Aslında genç oyuncuları varmış ya. Genç mi alsak diye bir göz atıyorum ama abi ben alacağım ya. Transferde birazcık riske gideceğim. Nerede o? seksen seksen beş değil ya. Transfer listesinden çek. Evet. Ve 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 Lionel, Lionel Messi. Bırakmamış arkadaşlar. Biz de bıraksın istiyorum kulübü. Yaklaşık... Oh, kadrom doluymuş. Pardon pardon pardon. Tamamdır. Transfer listesine gel. Messi orta saha. Bizim orta sahalardan Metehan Mimaroğlu'nu satabiliriz. Emirhan Aydoğdu'nu satacağım arkadaşlar. Bursa'ya gitti, güzel. Bizim liglerimizde kalması iyidir. Karim Benzema ve Lionel Messi ile Şampiyonlar Ligi'nde bakalım neler yapacağız. Messi'nin yeni takımı belli oldu diyebilir miyiz? Bence diyebiliriz. Gel bakalım fazla buradan. Ee, teyze. Teyze yürü git teyze, şaka mı yapıyorsun ya? Lan yürü git. Messi yazdık, arattırdık, arattırdık. Lionel Messi açıkçası arkadaşlar tahmin olarak üç buçuk dörde alacağız. O pardon. İn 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 üç nokta altı. Lionel Messi hayırlı olsun. O, gerçi Lionel Messi daha da düşüktür orada ama aldık, yapacak bir şey yok. Yani bir nokta dörtlü fazla para verdik. Geri gelelim. Hala yirmi milyon euromuz var arkadaşlar. Önce bir takımımızı ayarlayalım. Emircan Güllük yerine bunu alacağım. Biraz potansiyelli Roha'yı harcamış gibi olacağım. Yo, Roha'yı buraya alacağız. Tamam. Messi burada bir sezon daha idare edecektir bizi arkadaşlar. Şimdi bizim asıl nereye alabiliriz? Savunmaya bir tane daha alacağım ama savunmaya abi yirmi iki, yirmi beş, yirmi bir potansiyelleri kesmek istemiyorum. Şöyle bir göz atayım. Genç yirmi iki yaşında forvet. Oo, Moukoko ve Vitor Roque. Abi Moukoko'yu
Çocuğum. Sen misin?
video çekiyor. <laughs> Hiç fark etmiyor mu?
Hayır çocuğum.
E, videodayım.
Ah be çocuğum benim.
Ve sen bardaklarını bırakıp gidebilirsin.
Çocuğum. Ben hep şeyi soracağım. Pişireyim artık şeyleri.
Pişireceğini pişir. Ben de o araya, arada çekeyim dedim. Tamam, koyabilirsin. Buraya kesmiyorum ha.
He?
Buraya kesmiyorum bak. Benim videomu izlersen buraya görürsün. Yaptım bile.
Bir şey diyeceğim.
Çabuk ol.
Sende kola bu mu var sadece?
Evet.
Oo, bir tane koyalım o zaman dolaba, bir tane daha.
Olur, koy.
Geri ben alacağım.
Evet, yapacak bir şey yok. Koy koy.
Hmm.
Evet, bir baskın yedik.
Ne kadar sürecek seninki ona göre.
Bir yirmi. Hamburgerler kaç dakika ki?
İşte herhalde on beş yirmi dakika yapar.
E tamam, ben ayarlarım onu. Sen rahat ol. Gerekirse yani biterse tık tık yapın benim odaya, ben hemen gelirim.
İçine şeylerini ayarlarız sonra kendimiz malzemeleri.
Tamam.
Evet, ufak bir baskın yedek baskınımızı çıkardık. Burada potansiyellere bakıyorduk arkadaşlar. Vitor Roque falan var ama abi bizi aşacak bunlar ya. Oo, oo, potansiyeli Danimarkalı mı? Abi en sevdiğim, gel. Gel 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 direkt. En sevdiğim atam tipi arkadaşlar. Oo, Norveç'e kuzeyli Vikinglerden olacak. Danimarkalı, Norveç, İsveç. Bunları severim. Potansiyel doksan yedi. Aman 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 aman. Aman doksan yedi potansiyel. Başka kimseyi almadık. Messi ve şeyi aldık. Benzema'yı aldık. Çok oyuncumuz olmuş bu arada yine. Kimi satabiliriz ki? Bir tane savunmadan satacağım arkadaşlar. Sata gelelim. Maksat para değil bu arada. Doğukan Koç'u satalım. Bayağı bir yedi dakika oldu artık. Bölüm başlatmak istiyorum. Ee, biraz sıktıysam kusura bakmayın tekrardan. Orta sahada da kimi satabiliriz? Orta sahada kadar hepsi potansiyel ama Pearson'ın potansiyeli düşük abi. Ben Pearson'ı da satıyorum. Abi yine on milyon kaldı ki. Neyse dokuz nokta dokuz milyon da kalsın bize, kalsın kardeşim ya. Potansiyeli kaleci lazım ama neyse Sommer kalsın. Ee, daha fazla kurcalamayacağım takımı. Ben başlatıyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Yeni takımımız hazır. Karim Benzema, Lionel Messi ve Yann Sommer aldık. Onun dışında potansiyeli bir Danimarkalı Mikael Madsen aldık. Kim acaba bilmiyorum. Başlayalım artık ya, fazla uzattım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Sesi bir de kızayım. Ve Benzema. Hat-trick ile başladı Karim Benzema. Hadi hayırlı olsun. Videoyu beğenmeyi unutmayın bu arada. Biraz geç oldu. bin abonede. Oo, Odense Bat gulu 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 geldi. Basıncı normale çekelim arkadaşlar. Sakin oynayalım. Hadi bakalım. Bunları geçeceğim arkadaşlar. Bu takımları rahat geçebileceğimi düşünüyorum. Arda attı, Roni attı, Emircan attı. Ee, bir tane de gol yedik. Messi oynamamış doksan dakika, sıkıntı yok. Biz onların tecrübelerinden yararlanacağız Messi ve Benzema'dan. Altınordu'yu da İstanbul Spor'da iki Benzema, iki Barci, bir Barnaby, bir Scalvini, Messi yine boş geçti diyebiliriz ama problem yok. Kaptanlığı da hemen şöyle biz e, tabii ki de Messi'ye vereceğiz arkadaşlar. Penaltıları seksen birmiş Benzema ama ben Barci'yi vereceğim arkadaşlar. Barci sen buraya gel. Benzema buraya. Barci seksen üç. Serbest vuruşlar Arda Güler. Yok, serbest vuruşlar Messi kullanıyor hocam. Gel bakalım Messi. Messi yaşlanmadı reis. Evet. E, Odense rakibi geçiyoruz. Norveç veya Danimarka takımlarından bir tanesi. Benzema hat-trick. Bir Messi, iki Barci. Abi bu takım bomba gibi geliyor, hazır olun. Fenerbahçe Kızıl Yıldız gelmiş bu arada. İlk maçı atlatacağım ama ikinci maçı oynamam gerekecek. Gerekebilir daha doğrusu. Fenerbahçe'de sürpriz bir transfer var mı? Yok. Sergoy var. Potansiyelli oyunculardan bir tanesi.
Benzema ve Messi transferlerini nasıl buldunuz? Yorumlara bekliyorum. on üzerinden sizce kaç transfer politikamız nasıldı? Yani ben tecrübe bu sefer almak istedim. Hep genç aldık bu ana kadar. Geçen bölümü kapattıktan sonra baktım birazcık. Hakikaten Messi ve Benzema'yı görünce iyi ki de unutmadım bu arada. O videoyu çektikten sonra iki gün geçti. üç gün hatta. Neyse şimdi Kızıl Yıldız'a karşı oynayacağız. Abi takımımız çok daha güçlü Kızıl Yıldız'a göre. Hücumcu oynayacağım. Korkak oynamayacağım. Skora göre ikinci maçı oynarız. Arda, Rooney, Karim Benzema, Benzema ve dört bir ile rahat bir şekilde Kızıl Yıldız'ı geçiyoruz. Bu da demek oluyor ki Kızıl Yıldız'ı ikinci maçında simüle edebiliriz arkadaşlar. E, ondan sonra son elememiz yanlış hatırlamıyorsam yok, bir eleme daha olabilir ya. iki idi bu üçüncüsü. Aynen bir eleme daha olacak. L iki, L üç, L dört. iki sıfır Gaziantep'te deplasmanda yeniyoruz. Sesimizi bir tık daha kısalım. Fazla ses olmasın. Gol kralığında Benzema'mız güzel başladı. Roony Bardghji güzel başladı. Ghezzal bir saldırı. Palmer da asist krallığında fena başlamamış. Şu ana kadarki en iyi başlangıç diyebiliriz. Roony Bardghji attı bir sıfır. Benzema, Bardghji ve İbrahim Karaca sonradan girdi attı golünü. Messi doksan dakika oynayamıyor. Bunu anlamış olduk ama yetmiş dokuza yükselmiş kaptanlığından dolayı onu da tebrik ederiz. Buradaki forvetimiz bakalım kaç olacak. yetmiş dokuzda geldi. A Z Alkmaar geldi. Güzel. Aslında Kızıl Yıldız'dan daha kolay olduğunu düşündüğüm bir takım. <coughs> Oo, Antalya maçına bak. Of, yedi üç. Roony Bardghji yalnız bu sezonu fişek gibi başladı. Bunu satmamakta çok büyük bir e, önemli karar. Oo, oo, bize yedek kaleci lazım çocuklar. Gel gel. yetmiş yetmiş beş yetmiş beş seksen arası yirmi iki yaş. on dokuzluk çok temiz bir transfer var burada. Transfer listesinde var mı? Kimler varmış? Bulka, Figueroa, Andre Lunin, Sofonov. İyi kaleciler ama bana potansiyelli lazım arkadaşlar. Bir sonraki sezon için biliyorsunuz. yetmiş yetmiş beş yaş arasında burada kimler çıktı? yirmilik Atalanta'dan on sekizlik. Atalanta'dan bir tane daha Matiensen mi getirsek? <laughs> Hollandalı. O, ha, Hollanda liginden. Hangisini alsam ya? Nico Royer. Gel be. Bu sefer değişik bir şey yapacağım. yirmi iki yaş birazcık yaşı genç potansiyel için fazla az. Sommer yine bunu aldık. Taşdelen'i satmam lazım bu arada. Çünkü bir sonraki sezonda oyuncu gelmesi için bayağı da emekli olacak arkadaşlar oyuncumuz var. Ee, Nico Royer neredesin Taşdemir? Serhat Öztelen teşekkür ederiz. yirmi beş demiş, gençmiş kendisi aslında. Ben onu yaşlı sanıyordum bu arada. sekiz milyon euro da cebimizde kaldı. Potansiyeli kaçmış hemen bakalım kalecimizin. seksen sekiz. Gayet güzel bir kaleci seçtik. Ağzı mı? Oo, Ağzı güçlüymüş çocukça. Şöyle dengeli oynayalım. Hadi bakalım. Güzel bir maç olsun. A Z Alkmaar'a karşı kendi sahamızda değil, deplasmandayız. Oo, iki sıfır, üç sıfır. Yusuf Barasi de attı. Odgaard attı ve Carlson attı. üç sıfırlık çok şok bir skoru kaybettik. Bernabei'yi de kaybettik. Oo, üst üste sakatlıklar sıkıntı. Koca kanatta daha iyi olacak.
İşte bu olmadı. İşte bu olmadı. Beşiktaş maçını oynadım, arkasından A Z Alkmaar maçını ben oynayacağım arkadaşlar maalesef ki. Oynamak istiyorum ve Şampiyonlar Ligi'ne gitmek istiyorum ben bu sezonda. Gel fulle. Ee, sakatlıklarımızı aslında var kullanabiliriz. Bernabe gel, Yann Sommer gel. Full kadroyuz. Sonuçta bunları hilesiz yaptığımız için arkadaşlar kullanabilirim. Hadi bakalım A Z Alkmaar'a karşı kendi sahamızdayız. Formaları hemen ayarlayalım. Biz böyle oynayalım. Rakip mavi oynasın. Maçı oynaya basacağız. Kaptan Messi, haydi bakalım. Şampiyonlar Ligi'ne gitmek istiyoruz. Altınordu'yla üç sıfır rövanşında kendi sahamızda bu maçı çevirebilir miyiz? Abi ofansif, hatta full enerjiyiz. Baskıyı da arttıracağım. Arda Güler, Arda. Arda yapma be oğlum benim be. Basıncını yükselttim arkadaşlar. Bütün riskleri aldım şu anda A Z Alkmaar'a karşı. Aman yemeğin golü, aman yemeğin golü. Uf, çok kritik müdahale. Bütün riskleri aldık şu anda. Ve abi direkten döndü. Direkten döndü. Dakika on beş. Kim vurdu onu ya? O kadar hızlı. Cık, İnanılmaz bir fırsat harcadık ilk yarıda. Benzema, Benzema. Rakip geldi abi. Kapattı rakip ya. Aha. Aha. Benzema. Benzema attı golünü. Dakika yirmi sekiz, bir sıfır yakaladık A Z Alkmaar karşısında. Bir tane de çok net bir pozisyonu kaçırdı. Yüz direkten döndü biliyorsunuz. Aha. Arda. Arda yaz bunu. Arda. Arda çok. Aha. Arda. Yapma Arda. Bunlar bir daha gelmez ayağımıza. Arda. Çok zorladım sınırları, farkındayım. Aha. Şut Lionel Messi. Biz daha bitmedik, buradayız diyor Messi. İki tecrübeli o yeni oyuncumuz. Önce Benzema sonra Messi. iki sıfır. Çocuklar yemeyin be. Yeme. Yeme, Odgaard attı. Daha iki gol atmamız lazım. Yapma. Allah gidiyor, süre gidiyor. Çocuklar bastırın. Barci sen bunu yersin be Barci. Sen bunu yersin Barci. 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 Kaptırma. Bir daha çek. Barci çok güzel oyaladın benim oğlum be. Son noktaya da getir. Aman. Benzema. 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 Kaleci Verhulst. Kaleci neyi kurtardı öyle?
Aman yemeyin, yemeyin, yemeyin. Yeme kaleci, neye bakıyorsun Sommer? Sommer neye bakıyorsun? Gitti maç. Gitti maç. Sommer yaktı bizi Sommer. O golü yememesi lazımdı Sommer'in. Hata Sommer'e yazar. Maç Sommer'e yazar. Aman Sommer, bunu da sektirdin. Yok, buradan daha dönmeyecek arkadaşlar. Çok zorladık ama olmadı. Ama en azından Avrupa Ligi'nde yolumuza devam edeceğiz. Sağlık olsun. Güzel bir oyun sergiledik. iki sıfır öne geçmemize rağmen. Sommer sektirme be koçum benim be. Sommer ne yaptın Sommer? Yaktı bizi Sommer. Sommer batırdı bizi Sommer. Gerçekten Sommer'in rezilliğine uğradık diyebilir miyiz? Yani bence diyebiliriz. Yani elimize geçen fırsatları da atamadık. Yapacak bir şey yok. UEFA Avrupa Ligi'ne gruplarına katılmış olduk bu şekilde de. Yolumuza Avrupa Ligi'nden devam edeceğiz. Avrupa Ligi'nin en azından hedefimiz Avrupa Ligi'ni kazanmak olacak. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nin hedefi kazanmak değil, hedef, hedef Şampiyonlar Ligi'nin ortamını görmek de bu sezon. Ee, o yüzden e, çok da üzülmedim ama geçseydik tabii ki çok çok daha güzel şeyler olabilirdi bölümde. Avrupa Ligi'ndeki maçların durumuna göre arkadaşlar her maç oynamam büyük bir ihtimalle. Ama belirli maçları da oynarız tabii ki. Güçlü takım gelecektir. Biz birinci torbadan katılabiliriz gerçi. Ama sakatlanmış Madsen'i hemen alalım yerine. Dengeli oynuyorduk bu arada. Şunu hücum alalım. Adana Demirspor'a karşı. Adana Demirspor da bayağı bitmiş abi ya. Çok iyi başlayan Adana Demirspor transfer yapamadığı için çöküyor. Madsen iki tane de Benzema'ya göz kırptı mı acaba? Yok, Benzema çok güzel başladı açıkçası. Benzema bir şey yapamam. Şu anda yapamam en azından. Roche, Alisov, Dik, Lionel Messi seksen birde üç puanı getiren golü attı ve üç puanı Ankara'ya karşı aldık. Madsen de sakatlandı. Abi şaka mı bu? Allah'tan yedek forvetimiz bayağı var. Mayer'i alabiliriz buraya. Problem yok. Eyüpspor'a karşı kendi sahamızdayız. Arda attı. Bir tane de Messi attı mı biter bu iş. bir sıfır olsun bizim olsun. on iki şutu bir sıfır az ama olsun. Liderliği alıyoruz maç fazlalığı da olsa da. Bu sefer Trabzon'la yarışıyoruz. Evet, son iki maç arkasından UEFA Avrupa Ligi gruplarımız açıklanacak. Roony Bardghji iki gol birden attı. Çok güzel. Bakalım şöyle. Bardghji çok bomba başladı. Benzema da yaşına ve şeyine göre gayet güzel. Arda altı asist. E, Cole Palmer beşli bir daha da atamamış. Hani insan bir iki tane de asist yapar da orada listede takılır. Palmer devre arasında açıkçası eğer bir teklif gelirse satarım arkadaşlar. Yalnız bir birlik maç, şut, şut sayısı da bir, şut sayısı bir birlik. Evet. Benim için önemli an geldi. Abi Tottenham, Mönchengladbach, Juventus, Chelsea. Vay anam vay. Allah'tan torba birden katılıyoruz. Bakalım kim gelecek. Uf, Trabzon'a bak. Kuradan Hoffenheim geldi. Alman rakibimiz. Alman ekibi.
Üçüncü torbadan kim çekiyoruz? Sparta Prag geldi. Çek Cumhuriyeti, Çek ekibi. Ve son torbadan rakibimiz Partizan. Partizan Sırbistan ekibi. Sırbistan, Çek Cumhuriyeti ve Alman rakipleriyle fena bir grup değil. Hoffenheim maçlarını <clears throat> Hoffenheim maçlarını oynayabiliriz. Sparta Prag maçlarında duruma göre bakarız. Bence gayet güzel bir kura olduğunu söylüyorum. Partizan kolay duruyor. Aynen büyük ihtimalle şey maçlarını oynarız. O Messi bayağı yorulmuş bu arada. Emircan Gürlü gelsin takılsın oralarda. E, dengeli değil ya, hücum oyna hocam. Eğer kötü sonuçlar alırsak simülasyonda o gereken maçları da oynarız. Rahat olun. Barci, Mayer iki sıfır temiz skor. Rakibin şutu dahi yok arkadaşlar. Dediğim gibi ooo Sparta Prag Hoffenheim yendi. Sparta Prag acaba bize problem çıkartabilir mi? Havası yarattı şu an bende. Benzema'mız gelsin. Messi dinlensin çocuklar, sıkıntı yok. Devam. Mayer bir sıfır, Barci iki sıfır yaptı. Maxi Gomez iki iki yaptı. Olacak iş değil. Kazansak Trabzon'la fark açacağız. Çok çok önemli bir maçı kazanamadık yani. Son anda verdik elimizde. Biz kazansak otuz beş, Trabzon otuz dört, otuz birde kalacak. dört puanlık fark. Şimdi maç fazlalığımız var işte. O avantajı elimize geçirecektik. Adana sahamızda yenilenme çocuklar. Ayıptır Adana Demir, Adana Spor'a karşı. Bir de uzatmaya gitti ya. Bir de elendik ya. Neyse ziraatı çıkardık aradan. Andre Mayer de sakatlandı. Allah'tan diğer forvetler geldi bu arada. E, Lionel Messi'yi de buraya alalım. Emre Can da bu arada auralığını arttırdı. Ofansif aldık. Sparta Prag maçı bundan sonraymış. Tamam. Roni, Roni, Nuri Sarı, Nuri Şahin diyecektim. Scalvini de attı. üç bir Kayseri deplasmanla yendik. Sparta Prag rakibimize bir göz atalım bakalım ne durumdalar. yetmiş beş. Oo, oo, Arda Güler'e kırk sekiz. Yani Sommer daha yeni aldık lan, yürü git. Yok Sommer sen yürü git. Arda Güler'e kırk sekiz milyon euroluk teklif. Yok abi <laughs> bu riski alamam açıkçası. yüzde yetmişi kabul ederler. Arda Güler'in potansiyeli daha var arkadaşlar. Arda Güler gelişmeye devam edecek. Arda Güler'i yüz milyon euro gerekirse okutacağız. Rahat olun. Bakayım potansiyeli hala var mı? O potansiyeli azalmış ama gerçi iki tik hala idare eder. Sezon sonunda seksen altı seksen yedi bandına kadar gelecektir. E şöyle ilerleyelim bakalım. Sparta Prag maçına da kadroyu ayarladık mı? Şöyle kadroya bakayım. Madsen, Müller. Tamam abi, her şeyimiz hazır. Ee, devam et, devam et. Bu maçı o atlatacağım. E, skora göre diğer maçı simüle ede-, etmeyiz, oynarız ama çok güzel. üç sıfır. <coughs> Rahat bir şekilde kazandık Sparta Prag'ı bu arada. Hoffenheim Partizan'a beş attı. ikide ikiye gidiyoruz.
E, gerekirse grup maçlarımızı geçtikten sonraki maçlara her maç oynarız ki zaten ondan sonra da zorlu rakipler gelecektir diye tahmin ediyorum. Sivas Hoffenheim maçını oynayacağım arkadaşlar bu arada. E, Hoffenheim maçını garanti oynarım diye hedefliyorum. Bu Galatasaray maçı varmış. Abi basıncı düşür. Avrupa Ligi bizim için önemli. Dengeli de oynayın şurada. Takılın çocuklar. Fazla yormayın kendinizi. Fazla yormayın dedim. Basınç düşük oynadım. Adamlar altı dakika. Abi bu nasıl maç? beş, altı, yedi, sekiz. İnanılmaz. doksanda Emircan attı. İlk defa bu kadar arka arkaya gol görüyorum. Ve Galatasaray'ı devirdik. Bayağı zayıf bir performans bekliyordum bu arada. Kaybetmeyi en azından. Yeni iş teklifleri yok. Şimdi Madsen, Tete, Koja. Tamam, ilk on birde herhangi bir şey yok. Hoffenheim'e karşı oynayacağımızı söyledim dediğim gibi. Basınç normal, dengeli oynayacağım. Rakibimiz hemen hemen bizimle aynı. Hemen hemen değil, aynı. Rakibimiz ana formasını giysin, biz deplasman formamızı giyelim. Ve bölümümüzün son maçı bu arada. Bundan sonra bölümümüzün sonuna geleceğiz arkadaşlar. Başlattık. Hadi bakalım. Almanya'dayız. Deplasmandayız. Stadın ismini göremedim bu arada. Bu arada ilk biz geliyoruz. Çıkardı pasını. Karim. Karim direkt sen döndü ama Ronny Bardghji tamamladı, işte bu. Çok kritik. Dakika bir gol bir bu arada. Oo, çok hızlı başladık. Partizan bir yaptı diyecektim. Sparta Prag da bir bir yaptı. Altınordu geliyor. Penaltı. Oo, uzun zaman sonra penaltı. Ronny Bardghji. Kaleci. <coughs> Püh, Ronny Bardghji. Püh. B B U. M B M B U. Nasıl okunursa. bir bir. Penaltı kaçırdık. Atamayanı attılar. Yine geliyoruz. Hadi bakalım. Bernabeu. Abi içeride hiç kimse yok bu arada. Yani Bernabeu ne yapsın? Bu arada buradan vursam şeyle kalenin içine kadar giriyor galiba arkadaşlar. İsmini söyleyeyim. Falso'yla. Ama ben onu yapmak istemiyorum. Vur! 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 Alan. Benzema. Rakip çok zorladı. Ozan Kabak da bu arada karşıdaymış. İlk yarıda üstün oynayan taraf biziz. Abi at pasını. Bindir kanada. Bindir bindir bindir. Geri gel. Geri gel. Ortada boş kaldı. Benzema. Aa, hadi, kaptırma lan. Hadi. Abi ben burada nasıl oynayayım ki ya? Ah, çok zorladılar Benzema, Benzema, Benzema. <laughs> Benzema dışarı abi, çok iyi defans yaptılar. Hiç aradan kaçacak fırsat dahi bulamadım. İlk yarıda iyi taraf oynayan taraf biziz. Ama skor bir bir maalesef. Penaltıya da yararlanamadık. Bunları atmamız gerekiyordu. Burası Avrupa Ligi.
Benzema, Benzema. Abi kimse yok mu burada? Boşsun içeride. Vur Bardghji. Bardghji. Roony Bardghji iki. Değişiklik zamanı Benzema yorulmuş arkadaşlar. Buraya bir Madsen alalım. Onun dışında orta sahada aslında Messi gayet iyi duruyor. Ben oraya bir... Abi ben Palmer'ı alacağım buraya, tamamdır. Messi aldım kenara arkadaşlar. Hoffenheim, Hoffenheim. Çok iyi müdahale, çok iyi müdahale çocuklar. Defans. Sommer. Çok güzel. Kurtardık çocuklar, dayanın be. Dayanın çocuklar. Son dakikalar. Ve üç puanı Almanya'da alıyoruz. Bravo. Güzel oynadık. Hak ettiğimiz bir galibiyetti. üçte üç yapıyoruz Avrupa Ligi gruplarımızda. Gol krallığına baktığımızda bizden Roony Bardghji beş golle burada kendini listede yer buluyor. Oo, Harkins kimmiş bu? Bir bakmamız lazım. Asist krallığında bizden kimse yok. Alexander Söyle, Belotti, Sudakov. Tamamdır. Trabzon vardı bu arada. Trabzon'a da merak ettim. Trabzon'u merak edeniniz varsa bakalım. dört dört dokuz. Trabzon'da burada fena işler yapmıyor. Bölümün sonuna geldik. dokuzuncu bölümde harika işler yaptık. Şampiyonlar Ligi'nin kıyısından döndük. Ağzı kaybettik. İlk maç üç sıfır kaybedince. iki sıfır olsaydı bu arada belki daha farklı şeyler olabilirdi ama ilk yarı, ikinci maç, ilk maç son dakikada bir tane daha yedik, üç sıfır olmuştu. O bizi mahvetti diyebiliriz. Ligde de yani ilk devre arasına geldik gibi bir şey. Şu anda kırk beş puan ile Trabzon birinci. Bizim maç eksimiz var. Kazanırsak kırk beşiz. Arkadan da Fenerbahçe geliyor. Yani bu üçlü yarış içerisinde diyebiliriz şu anlık. Beşiktaş, Galatasaray şu anlık birazcık saf dışı kalmış gibi gözüküyor puan farkı olarak. Takımımıza Benzema'yı getirdik. Lionel Messi'yi getirdik. Yann Sommer'i getirdik. Potansiyelli oyuncularımızı aldık. Abi Roony Bardghji'ye bak. Bu sezon ne yapıyor? otuz maçta elli altı gole katkı. Geçen sezonun katkısını şu an devre arasında yaptı bu arada. Tabii maç sayımız da fazla olduğu için Benzema yirmi gol on iki asist. Messi üç gol iki asist sönük kaldı. Tabii Roony Bardghji ve Benzema ikilisi sırtladı takımı. Arda da çok güzel beş gol dokuz asist. Onun dışında Palmer'ın altı asisti göze batıyor. Diane Roach defansif orta sahadan üç gol dört asist. Defanstan da Scalvini iki gol üç asist diyebiliriz. Yedek forvetimiz Mikael Madsen. Geleceğimiz diyebiliriz. Benzema bu sezon futbolu bırakacaktır Messi ile beraber. Onlar da kim bırakacaktı bu arada? Baktığımızda toplam üç oyuncu Messi, Benzema ve Yann Sommer'in futbolu bırakmasını <laughs> temelli ediyoruz. Bir sonraki sezonda potansiyelli oyuncularımızla geleceğiz arkadaşlar. üç tane oyuncu bırakabilir. O yüzden üç tane oyuncu... Ha, geç bırakırsa onun yerine gelecek oyuncu. O yüzden tamam, satmamıza gerek yok. Bölümün sonuna geldik. Bayağı dolu dolu bir videoya kaldık. Hatta baskınımızı da yedik. Güzel oldu. Orayı kesmek istemiyorum şu anda. Ya burayı da izleyenleriniz varsa selam yollayayım zaten. Ben neyse tamam. Ben fazla uzattım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Daha fazla uzatmanın bir anlamı yok ya. Oh.